Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bir haber paylaşmak istedim. Ee, bir zamanlarda çok sevilen ve e, şimdi de çok sevilecek olan dizilerimizden biri de Hercai dizisiydi. Hercai dizisi üçüncü sezonda yine bizlerle beraber olacak. Hercai dizisinin kamera çekimleri e, başladı ve e, başrol oyuncusu Ebru Şahin de e, kamera çekimleri için e, yol, yolculuk e, vardı ve e, kamera çekimleri başladı ve başrollerinde Ebru Şahin ve Akın Akınözü e, birlikte rol alıyorlardı ve çok güzel e, çekimler olacak ve ben de kamera arkası çekimleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve Ebru Şahin'den muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de seversiniz. E, dizimizin üçüncü sezonunda bakalım neler olacak ve herkes sabırsızlıkla bu dizinin bir an önce başlanmasını istiyor. Çok büyük bir izleyici kütlesi var ve e, çok sevilen bir oyuncu Ebru Şahin e, ve Akın Akınözü herkes tarafının e, herkes tarafından çok sevildi ve herkesin e, dikkatini çekti. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar.